Okuru duygulandırmak için dramatik anlar yaratabilirsiniz. Ne demek bu dramatik anlar? Çok önemli anlar. Diyelim şöyle bir kadın var, kocası yıllar önce savaşa gitmiş ama dönmemiş. Ondan bir daha da haber alınamamış. Dolayısıyla kadın eşinin öldüğünü düşünüyor. Belli bir süre sonra başkasıyla evleniyor. Aradan geçiyor yıllar. Yeni eşiyle ve iki çocuğuyla mutlu bir pazar kahvaltısı yaparken kapı çalıyor. Kadınımız gidiyor, kapıyı açıyor. Tatam! İlk eşi, savaşta öldüğünü düşündüğü eşi kapıda, eve gelmiş. Az önce mutluydu kadın. Çocuklarıyla, eşiyle pazar kahvaltısı yapıyordu. Şimdi işte o kırılma anına biz dramatik an diyoruz. Kadının içinde bulunduğu duygusal durum birdenbire değişiverdi. Okuyucu bu durumda ne yapacak? <gasps> Ay eyvah, ne yapacak şimdi diyecek. Böylelikle o da o duyguyu yaşamış olacak. Bütün bunları yaparken lütfen samimi olun. Abartıdan kaçının.